Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Büşra, yine travmatik bir süreç.
Evet.
Bu sefer konuşacağımız yer etmesi.
Evet.
Duydun mu?
Çok duydum.
Ne yer ediyor?
İşte ayak bileği burkulması yer eder.
Başka? Bütün eklemler yer ediyor, biliyor musun?
Diz yer eder. Ne bileyim. Eder yani genelde ayak bileğidir ama.
En çok ayak bileği.
Hı hı, burkulmadan dolayı.
Burkulmadan dolayı en sık burkulma yaşanan yer olduğu için orası yer eder özellikle. Tamam mı? Yer etmemesi için özel bir çaba sarf etmek lazım.
Anladım. İyi.
Yer ettim sorusu da bana çok gelen sorulardan bir tanesi.
Çok fazla var. Evet.
Yer etti tekrar oluyor. Ama burada aslına bakarsan yer eden bir şey yok.
Yok, evet.
Tamam mı? Ama bu yer etti söylemi yerine şöyle bir şey kullanabilir miyiz? Bir şey yer ettiyse orada bir bağda yırtık vardır.
Tabii bir problem vardır mutlaka ki.
Tedavi olması lazım.
Tabii.
Hani direkt bir şey yer etti demek mümkün değil de hani bu şöyle bir şey değil. Ayak bileğiniz normalde düz dururken yeri değişti de kolay çıkıyor tarzı bir şey söz konusu değil. Ayak bileğinizin eklemi her zaman aynı olduğu yerde duruyor.
Hı hı.
Yani yer ettiği yer zaten kendi yeri.
Yani yer etme diye bir şey yok.
Ama hani böyle tekrar tekrar burkulma yaşıyorsanız orada muhtemelen tedavi görmeniz gereken, daha ciddi tedavi görmeniz gereken bir hasar vardır.
Evet.
Doktora gitmekte gecikmeyin.
Kesinlikle.
Herhalde doğru şey olur, bu olur.
Tabii gecikmeyin çünkü gitmedikçe hasar çok daha büyüyüp çok daha büyük problemlere yol açabilir.
Görüşmek üzere.